Evet arkadaşlar, Çap Yayınları 9. Sınıf tarih fasikülümüzün, yani 1. fasikülümüzün son uygulama alanını, etkinliklerini gelin hep beraber çözelim. Hem de konu tekrarı yapmış oluruz. Uygulama alanı 3 ile bakın 3'ün ilk etkinliğini çözüyoruz birlikte. 1. Aşağıda birinci kutuda verilen bilgilerle ikinci kutudaki kavramları eşleştiriniz. Hemen 1 ile başlıyorum arkadaşlar. Doğu Avrupa ve Balkanlardan Güney Yunanistan'a göç eden kavimlerdendir. Bunlar kimlerdi arkadaşlar? Dorlardı değil mi? O bölgeyi istila edip oraya yerleşen kimlerdi? Hemen şuraya yazalım C. Dorlar. Geçelim 2'ye. Frig göçleri sonucunda Anadolu'da yıkılan devlettir. Değil mi? Bunlara dayanamayarak yıkılan devlet Hititler arkadaşlar. Hemen oraya 2'nin karşısına T harfimizi yerleştirelim arkadaşlar. 3'e geçiyoruz şimdi. Denizlerde koloni kuran ilk kavimdir. Kimdi bu arkadaşlar? Fenikeliler. Neydi Fenikeliler? İlk çağın tüccar, denizci devletiydi ve hatta ilk alfabeyi bulan da kimdi yine arkadaşlar? Tabii ki Fenikelilerdi. Bunu da unutmayalım. Devam edelim 4'e. Kendisini Tanrı'nın kralı olarak değil de adaletin kralı olarak gören Babil kralı kimdi arkadaşlar? Hammurabi'ydi. Hatta Hammurabi yasaları vardı değil mi? Sert, kısasa kısas. Buraya da I harfimizi hemen yerleştirelim. 5'e geçelim şimdi. Mısır'dan, Mısırlılar tarafından ve Filistin'den de Romalılar tarafından göç ettirilen kavim kimdi arkadaşlar? İbranilerdi değil mi? İbraniler göç ettirilen, sürgüne gönderilen, göçe zorlanan kavimlerdendi. 6'ya geçelim arkadaşlar. 6'ya geçelim. Bir dönem oligarşik cumhuriyet ile yönetilen uygarlıktır. Kim bu arkadaşlar? Roma uygarlığı değil mi? Bir dönem Roma uygarlığı oligarşik cumhuriyetle yönetilmişti. Yani soyluların seçme seçilme hakkı, aristokratik sınıfın seçme seçilme hakkı vardı. 7'ye bakalım. Sümerler'de ilk kanunları hazırlayan Urukagina kanunlarıydı. Bunu da çok tekrar ettik ki fidye usulüne dayalı nasıl kanunlardı? Yumuşak kanunlardı arkadaşlar.
Geçelim 8'e. Kralları Ensi ya da Lugal unvanı taşıyan uygarlık. Şimdi sevgili arkadaşlarım Sümerler. Sümerler krallarına Ensi, Patesi, Lugal, hatta tüm her yeri birleştirirse Lugal Kalma ismi veriyorlardı. 9'a geçelim. Kadeş Anlaşması'nı imzalayan Hitit kralı 3. Hattuşili değil mi arkadaşlar? Karşısında da Ramses vardı. Hemen buraya da G harfimizi yerleştirelim. Geçelim 10. son sorumuza, etkinliğimizin son sorusuna. Kara koloniciliği başlatan ilk kavimde kimdi arkadaşlar? Asurlular. Bakın Asurlular Anadolu'da bizim Kayseri Kültepe'de değil mi? Özellikle Anadolu'nun farklı yerlerinde neler kurmuşlardı? Karum denilen ticaret merkezleri, koloniler kurmuşlardı. Bu bölümü tamamlamış olduk arkadaşlar. Gelin ikinci bölümümüze bakalım. Şimdi ikinci bölümde ne diyor? İlk çağda göçlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden doğru ya da yanlış yolları izleyerek doğru çıkışa ulaşmaya çalışınız diyor. Hemen bakalım. Doğu Avrupa ve Balkanlarda güneye inen Dorların ve Akaların Yunanistan'daki kavimleri Anadolu ve Mısır'a sürüklemesine Deniz Kavimleri Hareketi adı verilir değil mi? Bir adı da Ege Göçleriydi. Bu doğru bir bilgi. Her ihtimale karşı yine de yandakini de okuyalım. Tek tanrılı dine inanan Yahudiler Mısır'da yaşadıkları sırada Firavun'un baskısına uğradılar ve Hazreti Musa liderliğinde Filistin'e göç ederek İsrail Krallığı'nı kurdular. Aslında bu da doğru bir bilgi ama yanlış yazmış. Buradan takip etmiyoruz. O yüzden arkadaşlar geçtik buraya. Devam edelim şimdi. Filistin'deki Yahudiler Fenikeliler tarafından dünyanın dört bir yanına sürgün edilmiştir. Bunu yapan, bu sürgünü yapan Fenikeliler değil Roma'ydı. O yüzden bu çıkış zaten ne oldu? Gitti. Buraya bakalım. Bakın Amorlular milattan önce 3. bin yılın son yüzyıllarında Arabistan'da Filistin ve Suriye'ye, oradan da Anadolu'ya göç eden Frigler yıkmıştır arkadaşlar. Bu nasıl bir bilgi? Yanlış bir bilgi arkadaşlar. Bakın hemen şurayı yuvarlak içine alıyoruz. Dördüncü çıkışa geldik arkadaşlar. Bakın buradaki diyagramda doğru yanlış takip ederek çıkışa varıyoruz. Lütfen dikkat edin. Gelin şimdi diğer bir etkinliğimize geçelim. Aşağıda verilen ilk çağda yaşanan gelişmeleri ilgili oldukları alanla eşleştiriniz. Hangi alanlar var? Bilimsel, siyasal, idari, ekonomik, hukuksal ve dinsel. Hemen birle başlayalım arkadaşlar. Bakın birle başlayalım. Romalılar egemen oldukları geniş topraklarda Eyaletler kurmuşlardır. Bu hangi alana yazabiliriz bunun rakamını? Bakın C'ye yazalım değil mi? İdari yönetimle ilgili bir şey hemen şuraya yazalım. Geçelim arkadaşlar 2'ye. Milattan önce 2750'de Uruk sitesi kralı Lugal, bakın Zagizi tüm Sümer şehir devletlerini birleştirerek egemenlik alanını genişletmiştir diyor arkadaşlar. Bu hangi alanda bir gelişme? Bakın bu siyasal alanda bir gelişme. 2'yi siyasalın altına yazıyorum hemen arkadaşlar. Devam edelim şimdi 3'e. Hitit krallarının ülkeyi Tanrı adına yönettiğine inanılırdı. Bu da yönetimle ilgili bir şey olduğu için 3'ü de hangi alana yazıyorum ben? Siyasal alana yazıyorum sevgili arkadaşlarım. Geçelim 4'e. Fenikeliler Kıbrıs, Girit, bakın Sardunya, Sicilya ve Kartaca'da koloniler kurmuşlardır. Kolonicilik hangi alana giriyordu? Ekonomik alana giriyordu. Hemen oranın altına 4'ü yazalım arkadaşlar. Devam edelim 5'e. Hititler'de kızların baba evindeki haklarını evlenirken götürdükleri çeyiz yoluyla aldıkları kabul edilir ve miras yalnız erkek çocuklarına kalırdı. Burada 5. madde hangi alana giriyor? Hukuktan bahsediyor değil mi arkadaşlar? Burada hangi alandan bahsediyor? Hukuksal alandan bahsediyor. Yani 5'i biz nereye yazıyoruz? Şurayı düzeltelim bir arkadaşlar. Hemen şuraya 5'i yeniden yazacağım. 5 yazalım. Burada Hititlerin hukukla ilgili yapılarından söz edilmiş arkadaşlar. 6'ya bakalım. Mısırlılar dünyanın güneş etrafında dönme süresini hesaplayarak güneş yılı takvimini buldular. Tabii ki 6'yı hangi alana yazıyoruz arkadaşlar? Bilimsel alana yerleştiriyoruz. Geçelim 7'ye. Hititlerle Mısırlılar Suriye'ye egemen olabilmek için Kadeş Savaşı yaptılar. Bakın Kadeş Savaşı. Yine hangi alana giriyor arkadaşlar bu? Bakın siyasal alana giriyor. 7'yi nereye yazıyorum? Hemen şu siyasal alana yerleştirelim arkadaşlar. Geçelim şimdi 8'e. Lidyalılar Asurluların Anadolu'ya yaptıkları kral yolunu Efes'e kadar getirerek canlandırmışlardır. 8 ne oluyor yine? Ekonomik alan oluyor. Hemen 4'ün yanına neyi yerleştirelim? 8'i yerleştirelim. Ekonomik alan değil mi? Kral yolu. 9'a bakalım. Mısırlılar ölümden sonraki yaşama inanmışlardır. Bu neyle ilgili arkadaşlar? Dinle ilgili. Hemen dinsel alanın altına 9 rakamımızı yani 9. sorumuzu iliştirelim arkadaşlar.
Devam edelim 10. Persler fethettikleri toprakları satraplıklara ayırmışlardır. Bu hangi alana giriyor? Tabii ki idari alana giriyor. Bunu da idari alana yazalım arkadaşlar. Geçelim hangisine? 11. Milattan önce 58, milattan önce 21 yıllarında yaşayan Amasyalı Strabon, Roma İmparatorluğu topraklarında gezdiği yerlerle ilgili bilgileri verdiği 7 ciltlik Coğrafya adlı eseri vardır diyor. Biz bunda hangi alanda bir çalışma kabul ediyoruz 11'i? Bilimsel Strabon'un eseri. Geçtik 12 arkadaşlar. Bakın hemen 12'ye bakalım. Babil kralı Hammurabi eğer bir adam bir evi delerse deldiği evin duvarının dibinde öldürülecektir kuralını getirmiştir. 12 hangi alana giriyor? Hukuksal alana giriyor. Lütfen unutmayın. 12'yi hemen nereye ekliyorum? Hukuksal alana ekliyorum arkadaşlar. Bakın kısasa kısa sert kanunlarda. 13'e bakalım. Yahudiliği benimseyen İbraniler Mısırlılar tarafından Filistin'e sürülmüştür. Bakın bu da dinsel nedenle bir göçtür. 13'ü de hemen dinsel alanın yanına yazdık. Devam edelim 14. Akadlar Dicle ve Fırat nehirlerinin bir kanalla birleştirip tarlalarının bakın içinden geçen sulama kanalları yapmıştır. Bu hangi alana girer arkadaşlar? Ekonomik alana girer değil mi arkadaşlar? 14 hangi alana girermiş? Ekonomik alana girermiş arkadaşlar. Hemen kaç yazıyoruz? Şuraya ekonomik alanın yanına 14'ü de ekleyelim. Şimdi bakalım 15. Frigler tapetes adı verilen halı ve kilimler dokumuşlardır. Bunu da hangi alana ekleyeceğim arkadaşlar? Ekonomik alana ekleyeceğim. Unutmayın lütfen arkadaşlar. Bakın her faaliyetin bir alanı var. Bunları sınıflandırırken siz de tekrar dikkat edin arkadaşlar.